Covid döneminde çocuklar evde kaldığı için sağlık açısından iki sorunumuz ortaya çıktı. Bu çocuklar çok hareketsizler ve çok fazla hazır gıda tüketmeye başladılar. Doğal olarak kilo aldılar. Birincisi, ikincisi de D vitamini eksikliği oldu. Bu kilo alan çocuklarımızın e, ileride obeziteye ve metabolik sendroma gitme şansları var. O yüzden çocukların evde hareketlerini arttırmak lazım. Evde çocuklarla zıplamak, oynamak lazım. İzin verilen günlerde de dışarıda e, sosyal mesafe şartlarına uyarak anneleriyle, babalarıyla oynamaları lazım. Yine hazır gıdayı bu dönemde engellemek lazım. E, tabii hepimiz, yani ben de evde çocuklara bu aralar kurabiyeler, kekler yapıyoruz. Onları da mümkün olduğunca yapmamak, öğün dışında çocuklara fazladan gıda vermemek lazım. D vitamini eksikliği yine evde kapatıldığı için çocuklar oldu. Ee, mümkün olduğunca en azından balkona çıkararak, işte izin zamanlarında güneşe çıkararak D vitamini almalarını sağlamak ve D vitamini de vermek lazım bu dönemde çocuklara diye düşünüyorum.